Bugün ben ne yaptım biliyor musunuz? Bugün ben bugün hiçbir şey yapmadım. Ben bugün hiçbir şey yapmadım.
Ben bu sabah niye uyandım?
Evet. <laughs> Yani hiçbir şey yapmadım. Bugün ben bak gibi oturdum. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım.
Lan bir şey diyeceğim. Neredeyiz bir baksanıza.
Ben neredeyim? Sen nerede?
Nerede olduğumuza bakın.
Sağa doğru kaptan.
Tutamaz.
Sağa doğru. <laughs> İşerken kusuyor.
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.
Neyse ben çıkar gidiyorum.
Lan oğlum! Lan şaka mısınız siz? Şaka mısınız siz? Var mısınız siz bu hareketlerine? Ne yapıyorsunuz siz? Kıçın kıçın. Ya oğlum. Ya sen. Lan. Bak sizin var ya. Bunuzı ızdırabını s**eceğim. Size karşı ten kurmayan anası bekleyin ben.
Nasılsınız chat?
Bir şey söyleyeceğim. Bence çok komik oluyorum.
Baba bir outpost'a uğrayalım, çok lootumuz.
Ah! Gemi nerede? Gemi nerede? Gemi nerede? Gemi nerede? Lan! Lan Emre! Lan! Oğlum bu çocukları! Lan böyle bir şey mi olur?
Bak Miramar haritası verirse bak dava. Yarın dava. Avukatımı yarın mesaj atarım. Kesinlikle. Bak ya Şanko gelen gel ver bitirelim abi işi. Bak belki dava açmaktan vazgeçerim. Aynen oynamıyorum. PUBG bırakıyorum. Tam gibi oyun ya. Gerizekalı oyun. S**erim ya. Miramar'la korum ya. Miramar senden ne Ya salak map ya. Buna kodumun mapı. Oynamıyorum ya. Oynamıyorum s**erim ya.
A few moments later.
Meşrek ben şey çok sağ kanka sendeyiz. Yok ha ya ya ya.
Birken zevk aldigim yayıncılardan kanks.
Ya oğlum ben map istemiyorum ya. Ya gelmişsin buraya. Ben yani bu map ayarlama sistemi ne zaman gelsek? Ya kodumun mapı Miramar Miramar Miramar. Ya oynamak istemiyorum buraya ya. Sonra diyor ki PUBG'de niye oyuncu yok? Aa bu yüzden yok. Gibi Miramar haritası yapmışsın. Ne bekliyorsun ki?
Tamam, bu akşam PUBG'ye mail atıyorum, tamam mı? Diyeceğim ki bu Miramar haritasını biz istemiyoruz. Ve gideceğim dava yapılan yerler var, dava dilekçesi. Oradan 2000-3000 tane oy toplayıp dilekçeyle dava atacağım.
Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Brrrr. Brrrr. Da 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 da. Bunlar beni tanımıyor. Benimkiler beni tanıyor.
Amma çok koyun var. Sence kaç tane var?
Bunlar beni tanımıyor. Benimkiler beni tanıyor.
Sesi, bu Kraken sesi.
Ananı s**eyim. Allah'ım yanıyorum. Allah'ım yanıyorum. Allah'ım.
Döllere şimşek çarptı.
Ramos silahlarını bırak, Ramos silahlarını bırak Ramos.
Bırakmam, bırakın amına kızını. Bırakmam, yapma, yapma, yapma. Anasını s**erim bırak. Yapma, yapma, kaç tane konuşma.
Bırak silahlarını Ramos. Ramos silahlarını bırak.
Yapma, bir de beni vurmayın. Bak karaktersizlik bu. Bu yaptığınız tam bir amcıklıktır.
Sen tahta yap, sen tahta yap.
Tahta mı? Tahta tahta.
Oğlum batmıyoruz, batmıyoruz.
Oğlum Ya batacağız amına.
Yarrak batmıyoruz.
Lan şuna bak, şuna bak. Aba yine dans ediyorum arkadaşlar. Çabuk evlere şenlik, çabuk olun, çabuk olun. Kızımız var bizimle burada. Devam, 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 geldim.
Sen konuya basma, dur yarışalım. Ha buradan ebeni bir sikerim görürsün lan bu s**timi sen aşağı. Ananı Ya fuck you motherfuck. Senin alın adını alsana. Senin akşam ağzını
Çocuğu. Senin ananı s**eceğim oğlum.
Saldır oğlum. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Saldır oğlum.
Bağıran koyun.
Sinirim bozuldu ya.
Sen Allah'ını seversen bak. Onu s**iyor, diğeri s**iyor bak. Şu an mitoz bölünmeyle ayrılıyorlar. Koloni reisi ortada mesaj veriyor. Sağ tarafa doğru yönelelim diye. Diğer yardımcı koloni başkan yardımcısı ise aşağı doğru korkuyu şey yapıyor, hesaplıyor.
Bu hayat beni çok yordu.
Yaşlı gözlerim kanla dolu.
Efe'nin yüzüne mi boşaldın? Biri Efe'nin yüzüne boşaldım dedi. Niye? Ha, ekranda. Baba sen ne yapıyorsun ya? Bu nedir oğlum ya? Bu nedir yani? Niye öyle bir şey yaptın oğlum? <laughs> Ne gerek vardı öyle bir şey yapmaya ya? Dur ben sesimi de açayım şu Discord'da.
Çünkü hem salon
Çağrı Babalar Günü kutlu olsun Twitch'in anasını <laughs> ya oğlum böyle şeyler yazma koyayım ya.
Bak Allah'ını seven bana Spirit kardeşim ver gelsin. Ver gelsin. Ver ver. Hadi. İşte bu be. Bak beni izle tamam mı? Başlamayan bak izle şimdi.
Araya bak.
Tamam sen o adam o silahla 3 adam vur sana 200 lira atacağım.
Aha.
Bilmiyorum ki abi.
Güzel tamam izle. Çekil.
Amına koyayım nargileyi Allah ağzına bayram.
Bak
Çok güzel oyunmuş ya.
Sağ sağ aşağı yukarı sol sağ sağ sağ.
Bana kodumu çocuğu niye söylüyorsun?
Soka! It's kinda
Abi aklımdaki Komple.
Çok güzel.
Hey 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 hey! Bıtıcık mizah lütfen bağırmayalım.
İnanılmaz ya.
Aşkım Bey doymadım ki. Aras Bey. Aras Bey.
Abi ezan okunuyor, videoyu kapa. Baga soktun beni şu an.
Tartık. Böyle bir şey olamaz. Bu bir koloni. Bu bir koloni. Bu bir koloni olabilir. Bu sinek kolonisi. Anasını s**eyim sinek kolonisi. Oğlum oyunun yarısından çok ghost'uysa s**ler beni. Bak şu an tarihte bir iç. Bu sahneyi izleyin.
Kanka Allah için bak bir şey diyeceğim. Şu toplu sunucu mu ne olsun oradan bir şey yapalım. Ben ban falan yemek istemiyorum her serverda.
O hangi şarkı ya?
Kemal, Kemal çektik mi Alt F4'ü ya Sea of Thieves'e Allah aşkına ya.
Hocam ne anlatıyorsun ya?
Hasan al beni Hasan. Alsana beni.
Öldürmeyin lan senin anasını avradını s**sinler. Dört sülalesini s**sinler, tamam beni. Ağla. Ağlayınca çok tatlı oluyor sen Hasan, niye?
Saldır Kanarya, sensin şampiyon. Ne Beşiktaş ne Cimbom ne de Trabzon. Bu sene sen, ay elim acıdı, sensin şampiyon. Haydi bastır, haydi bastır. Lay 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 lay.
Bu şey değil mi? Fenerbahçe marş okuyan türbüşon.
Al sana Jurox. Abone olun.
Kemal neredesin Kemal? Hangi şeydesin?
Ayın saldırıyor kanka, Jurox saldırıyor. Abonelik istiyor çocuğu. Abone olun, abone öyle gider, abone olun.
Şimdi nerede kalmıştık? Bak bir enerji var, gördün mü? Bundan çok harika tuttu. Bir de iki tane kıt buldum, ben de nargile içermem için. Ah. Daha hiçbir şey olmaz. Amına kodumun bantı niye çıkıyor buradan ya? Enes kanks.
Abile gese çok fenaydı abile gese çok abile gese çok fenaydı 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 abile gese.
Oh! Doktor sikim amına koyayım. Oh, çalışıp gitmezsen DGS çok fena dersin öyle. Lan olmayacaksın oğlum, çalışıp gideceksin. Evde 31 çekmekle de çalışmak olmuyor.
Kanka çek şunu. Çek tulumbayı.
Bir dakika.
Chest nerede bu arada ya?
Bu ekip bilmiyor onları. O öbür ekip.
Kanka şöyle riskli bir hareket yapayım mı Kemal? Sana
Bunlar kültürlü. Ne kanka?
Roket basıp bak, roket basıp kupayı almaya oynarsam eğer
Ne diyor bu amına koyayım?
Muhtemelen sonuncu vıtıcın olacak.
Tamam kanka.
Ya da ya 3 ihtimal var. Ya Ferit'i öldüreceğim.
Bayıyor bayıyor öyle 2 saat konuş konuş bendeki de kafa.
Anahtarlarını çekip salacağım.
Ay sen şey yap ya. Bilmiyorum.
Öldüreyim ya.
Ah be, keşke bir lazer bulaydım. Aa! Çok güzel. Ha bunu kullanırım ben. Bunu kullanacağım. Ha bunu buraya mı kullanayım, farklı bir yere? Ben size buraya kullanayım, dur. Şimdi. Bunu diklemesine tam ha buraya. Dur. Bu çocuk.
Ben de durmam ki. O ne?
Kapı açılmış.
Kapı açık, ben gidiyorum.
Aa zehirli.
Oo, yaka. Bırakmayın. Yiyor lan, yiyor.
Yedi.
Senin öldü.
Oh, kurtulduk.
Beni
Arkada birine feda ederek kurtulmuş olduk, iyi.
Tamam arkadaşlar.
Zehirledik en azından, öyle düşünün.
Aynen kurtulduk.
İstanbul saatte duş alamam yap.
Bence hastaneye ulaşabilirim.
Ne yaptım amına? Dondurma yanıyor umarım, salak mısınız ya? Sapık mısınız oğlum? Dondurma nasıl keyif alıyorsunuz? Kalkıyor mu? Dondurmaya da mı kalkıyor? Oha. O kadar düştük mü ya? Ki Google'a hiç yaz geliyor zaten.
Got bad shit all up in my mind right now. Fuck it, give me a minute and I'ma let it all out. I don't give a shit about an opinion, be another dimension when I wake up, wake up, wake up. Bitch, it's time to fill the cup. Got no fucking love, I feel so stuck on my luck. Get fucked. Hey, stuck at the bottom, got roots on my feet. Never been violent, but still kill a beat. Trapped in the jungle, I'm just trying to eat. The blood from my enemies stain on my.